B M W'nin M sekiz Competition Cabrio modeli. Üstü açık arabası. Full artı full modeli arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde size detaylı bir şekilde çekiyorum. M sekiz modeli. Tek kapılı olan. Rengi de çok güzel arkadaşlar. İçerisini kısaca bir bakalım içerisine. Kapıları kapattıkları için ancak şu şekilde size gösterebiliyorum. Üstü de güzel. Yandan, arkadan görünüşü şu şekilde. M sekiz. Gençlere yakışır bir arabaya. İç dizaynı da çok çok hoş yapmışlar. Fiyat kısmına gelelim. Maksat sadece fiyatını öğrenmek olsun. Evet. Gelelim paracıklara. Arkadaşlar full paketi iki yüz on sekiz bin euro. Orta paketi yüz seksen üç bin euro. Boş paketi de yüz kırk bin euro. Bu araba az bile bence. Bu da özellikleri. İzlediğiniz için teşekkürler.